İki binanın yükseklikleri farklı. Dolayısıyla bu döşeme bu kolona çarpıp bu kolonun kırılmasına yol açıyor. Gördüğünüz gibi hem bu yönde daha kuvvetli hem de bu yönde daha kuvvetli ve bu bina yıkılmayacak. altı Şubat depremini yaşadık. Hep birlikte acı bir tecrübe yine yaşadık ama bununla alakalı hızlı ve önlem almamız gerekiyor. Bu farkındalığı oluşturmaya çalışıyoruz. Bugün yapmış olduğumuz sergideki amacımız da şu. Orada gördüğümüz hatalı binaları burada inşa edelim. Yani biz sadece bu binaları maket olarak yapalım. Gerçek hayatta yapmayalım. Bunu konu alan sergimizi hazırladık. Orada oluşan hataları gördük ve bir dahaki depremde böyle yapılar inşa etmeyelim diye onu anlamaya çalıştık. Muhtemelen buralar dükkan olarak değerlendiriliyor. Ama deprem anında bu katta bir yumuşak kat durumu meydana geliyor ve bina buradan kesiliyor ve bunlar üst üste e, düşüyor. Hem yeni binalarda hem de eski binalarda maalesef karşımıza çıkan e, hatalar ve maalesef hala daha bu tarz yapılar yapılmaya devam da ediliyor. Bizim amacımız bir farkındalık oluşturmak. Bu tarz yapılardan kaçınalım. İmar planlarımızı daha doğru bir şekilde yapalım. E, parsel düzgün olursa yapı düzgün olur. Bunu söyleyelim. Tabii kiriş yapılması gerekiyor. Yapılmadığı için de konsol şeklinde kırılmış. Burada da arkadaşlar bunu temsil etti. Burada öğrenciyken öğrenciler bununla karşılaştığında e, doğru yapı tasarımını öğrendiler. Mesela bir grup e, binayı hazırlarken, beton dökerken alt katta kolonu kesmişlerdi. Betonu bir döktüler, bina çöktü. Daha bu yapım aşamasında bunu görmeleri onların gerçek hayatta gerçek bir bina yaparken bu durumu hissetmelerine yol açacak. Zemin katta burada kirişlere delikler açılarak tesisat boruları geçiriliyor ve bunların doğru geçirilmesi gerekiyor. Yanlışı öğrenirsek doğruyu yapacağız. Onun için önce yanlışları öğreniyoruz. Bir daha bunları yapmayacağız. Ancak maket olarak yapabiliriz. Şu arkada gördüğünüz bakın balkon kırılmış. Görüyor musunuz? Evet.
on bir ilimizde gerçekleşen depremde en çok e, hatayı göz önüne alınan sıkıntıları direkt makete çevirip şu anki mimarlık öğrencilerine ve çevreye daha çok bilgi vermek amaçlı bir maket gerçekleştirdik hepimiz grup.